Sizi çok seviyorum anne. Anne, araba!
Ne yaptım ben? Hemen kaçmam lazım.
Hanımefendi, hanımefendi iyi misiniz?
Aa, başım, iyiyim.
Yürüyebilecek misiniz hanımefendi ambulansa kadar?
Aa, yavaş yavaş.
Hanımefendi çok şanslısınız. Bu kazayı küçük sıyrıklarla atlattınız.
Annem ve babam iyi mi?
Maalesef hanımefendi, onlar öldü.
Ne? Hayır, hayır, onlar ölemez, hayır.
Şimdi bunu düşünmeyin hanımefendi, iyileşmenize bakın. Hanımefendi kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dileriz.
Her şey için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bu kıza çok acıdım. Ne yapacak şimdi? Annesi babası da öldü.
Başak'ın annesi ve babası öldüğü için zengin mi zengin olan amcasının yanına gider.
Başak, yeğenim ne yapıyorsun burada?
Amca, annemle babam.
Biliyorum kızım. Gel içeri.
Tamam amcacığım.
Başak'a merhaba deyinsene. Başak geldi, artık bizimle kalacak.
Hoş geldin Başak.
Hoş geldin Başak.
Hoş bulduk Fatma yenge. Hoş bulduk Sudeciğim.
Zaten ben bugün yurt dışına çıkacaktım. Siz beraber kalırsınız.
Aynen aynen çok güzel geçiniriz.
Bundan sonra Başak da benim bir evladım sayılır. Sude benim için neyse artık Başak da benim için o. Benim uçağım kalkacak, gitmem lazım, hadi görüşürüz.
Görüşürüz kocacığım, kendine iyi bak.
Hadi siz de Allah'a ısmarladık.
Evet, gelelim şimdi sana.
Geri zekalı Başak, seni hiç sevmiyorum.
Senin annen ve babanı hiç sevmezdim zaten, geri zekalı.
Ya neden böyle yapıyorsunuz? Ben size ne yaptım?
Anne biz bunu ne yapacağız?
Evden atamayız, baban kızar ama bizim evde de kalamaz. Zırlama da kalacağın yeri göstereyim. Evet, kalacağın yer burası. Biz çağırmadığımız sürece buradan dışarı çıkma.
Tamam yenge.
Yürü kızım, gidelim.
Annem ve babam olsaydı bunların hiçbiri olmazdı.
Allah'ım sen yardım et.
Anne biz bunu ne yapacağız?
Asıl gerçek eğlence bundan sonra başlıyor. Kızım hadi kalk, yemek hazırla.
Anne bu Başak var ya, onu hazırlatalım.
Aa, ben onu unutmuştum. Koş çağır gel.
Tamam anne. Uyan lan uyan geri zekalı.
Ya tamam kalkıyorum.
Çabuk gel, yemek hazırlayacaksın daha.
Tamam geliyorum Sudeciğim.
Hemen. Getirdim anne.
Çabuk bize bir güzel bir yemek hazırla. O yemeği beğenmezsem çok kötü olur.
Tamam yenge.
Biz seni yukarıda bekliyoruz. Hadi gidelim kızım.
Allah'ım sen bana yardım et. Ne yapacağım Allah'ım ya? Hazırladım yenge.
Dur bakalım bakacağız. Dur bakalım sen niye oturuyorsun sofraya? Yürü lan kulübeye.
Tamam yenge. Şimdiden annem babamı çok özledim. Allah'ım sen yardım et.
Çok canım sıkıldı ya. Getir şu Başak'ı da biraz eziyet edelim.
Tamam anne. Başak, Başak.
Efendim Sude.
Gel çabuk, annem çağırıyor.
Çök lan şuraya geri zekalı. Şu tipine falan bak ya. Döverim seni.
Al sana, al sana.
Yetim geri zekalı seni.
Aa yazık. Annesi babası da yok.
Ya yenge neden öyle diyorsunuz ya? Allah'ım sen büyüksün. Sen en iyisini bilirsin Allah'ım. Ne olur bana yardım et.
Anne bak döverim ben bunu.
Bırak yarın devam ederiz.
Allah'ım sana yalvarıyorum. Beni bunların elinden kurtar.
Ev yanarken siz neredeydiniz hanımefendi?
Ben aşağıda kulübede uyuyordum. Yangın neden çıkmış?
Büyük ihtimalle elektrik kaçağı.
Ne oldu burada, bu polislerin burada ne işi var?
Tarık Bey, eşiniz ve kızınız evinizde çıkan bir yangın sonucu hayatını kaybetti.
Hayır olamaz.
Evet arkadaşlar, filmimiz böyleydi. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten bu film için fazla fazla uğraştık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım çünkü çok uğraştık. Haberiniz olsun, daha fazla bu tarzda film video için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yani bir abone oluverin be. Hadi be, elinize yapışmaz. Dediğim gibi sevdiyseniz de like atın kanka. Siz like attıkça daha fazla yani böyle acıklı filmlerden gelecektir. Dediğim gibi de yorumlarda mesela abi şu tarzda film, yani şöyle bir hikaye yazıp mesela bir hikaye yazabilirsiniz yoruma, bir senaryo yazabilirsiniz. Abi bunu çekersen güzel olur diyebilirsiniz. Yani yorumların hepsini teker teker okuyorum. Yani merak etmeyin, oraya yorumlarda fikir yazabilirsiniz. Ben o fikri çekmeye çalışırım. Hepinizi aşırı fazla seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz bir dahaki videomuzda. Bay bay.